Merhaba arkadaşlar ben Volkan. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Rust'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Ee, Base'de yaklaşık olarak e, bizim klan olarak bizde bir elli beş roket yedi C dört var. Ee, sağ klanında da yine bir orada da bir otuz kırk tane var. Ee, toplam bayağı bir roketimiz var. Yavaş yavaş raidlere başladık ki daha çok barutumuz var, yakıtımız var. Maden ocağında falan çalıştırıyoruz hep. Ee, şimdi yanımda Alparslan abi var. Hoş geldin abi.
Hoş bulduk.
Ee, Alparslan abi büyük ihtimalle sesi gelmeyecek, kusura bakmayın. Ee, ben çünkü genellikle Skype sesini kısıyorum, e, oyunda ses kasmak için. Ee, Alparslan abinin sesi bana geliyor fakat size gelmeyecektir. Ee, biz düşünüyoruz ki arkadaşlar şimdi şöyle bir base bulduk. Çok gerçekten bayağı fazla madde harcamış, malzeme harcamış. Ee, şimdi gördüğünüz üzere iki kapı var. Şuradan baktık daha demin, inşaat engeli en son orada bitiyordu. Ee, iki kat fake var. Şimdi iki saat roketle girene kadar dedik ki iki C dört getirelim. Hani patlatalım şu alet dolabını dedik. Ama alet dolaplarının fake olma olasılığı da var. Ama şöyle bir şey düşündük. Şurada alet dolabı olsa ta buraya kadar uzanıyor, görüyorsunuz. Şurada bitiyor tam. Ee, bence bu fake olmadığını düşündüm ben. Ee, bilmiyorum şimdi, patlatıp göreceğiz. Fake'se de değilse de artık yapacak bir şey kalmadı. Ee, deniyorum şimdi. Alparslan abi. Hayırlısı bakalım.
İnşallah.
Ben bir F F off yapayım. Fake mi?
Değil.
Oh be. Sil bunu abi.
Sildim.
Tamam. Dur şimdi bir tane çekiç.
Atsana bana e, beş yüz altı yüz roket. Roket diyorum işte. Taş. Taş değil. Şey ya. O, bana iki yüz üç yüz odun at.
Bende var, bende var oğlum.
Birlikte kuralım şeyi. Daha hızlı olur.
Valla ben kuruyorum abi hemen.
Tamam sen başla.
İyi bari fake yemedik. Oradan zıplayamadım ya. Oo bak.
As içine düştüm. Tam işareti serbest serbest. Düş.
Ta nereye kadar serbest?
Bana da yapsana birkaç.
Oo. Abi ki.
Ben burada kaldım yalnız.
Dur abi ben bukta kaldım. Hı. Bir dakika.
Bana at bak ne yap söyleyeyim. Bana iki yüz üç yüz odun atsan birlikte yaparız aslında.
Geliyorum geliyorum. Gel abi. Aa, al abi attım.
Sana geliyor. Geldim.
Şimdi abi.
Bir dakika şuradan bakayım ben.
Ee, şimdi burada alet dolabı başlıyor. Tam şurada bitiyor. Tam burada. Şimdi şuradan bakıyorum. Buralar hep fe-, fake abi.
Taş varmış gibi. Aynen hep fake odalar var. Tam ortadan patlatmamız lazım.
Bir dakika şurada. Abi şurada fırınlar var. Ne yok?
Volkan şöyle mi yapsak? Nerede?
Bunlar fırınlar değil ya, bir dakika.
Şu ikisi, şu ikisinin ortasına roket atalım.
Abi bir dakika, anladım anladım da bir dakika. Şu aradan bak metalle. İlk kat fake ya, buralar full fake abi. Ee, ben bomba atacağım, bomba.
Aynen bak şöyle ikisinin arasında bir roket bir el bombası.
Deniyorum şansımı abi.
Uzaktan atalım. Atacak. Tamam bir el bombası at.
El bombası atarım.
Dibinde orada eyvah.
El bombası atmıyor abi.
Ya, burada mı? Atma roket istersen.
Atmıyor.
Ah, at bir tane.
Bak böyle kaldı abi valla. Oha. Görüyor musun beni şu anda? <laughs> Al abi.
Tamam. Evet arkadaşlar.
Tam ortasını geçip atmaya çalışıyor.
Olmuyor ya.
Atamıyorsan yanıcı atayım olmadı. Belki kırılır.
Yanlış işliyor mu da bunu?
He iş. İyi bari.
Bismillah. Oo, chest.
Yok artık.
Boş, boş, boş.
beş patlayıcı madde.
Fake mi? Gerçekten mi?
Abi, e, biraz bir şeyler buldum. sekiz roket.
Süper.
Ciddi misin? Abi arkadaşlar çok güzel. Tam chest odasına. Vallahi helal olsun. altı büyük sağlık, altı büyük sağlık çantası.
Ya ben buranın chest odası olduğuna inanmıyorum.
Müthiş. Bence, bence chest odası abi, sekiz roket çıktı. sekiz roketi f- ya
Ya daha bir şeyleri var dedim. Ama şuraya da aynı taktik yapalım. Hatta ben ilk başta el bombası atayım.
tamam. Tamam.
Bir.
Yo yo atma. He, ya aynen.
Direkt roketle şans.
At. Bir dakika abi o zaman bekle. Bak buradan nasıl çıkacağız abi? Buradan home çekerek çıkabileceğiz tek.
Atacağım.
İnşallah yanlış atmam roketi.
At, at.
Abi düşersem kaldır. Çıkma abi, at. Oo, bura patlamadı. Buraya hiç işlemedi. Abi full fake. Full fake. Yatakların ismi Volkan e, Günay yazdım ben. Serkan Ev yazıyor abi. Serkan B'ye mi acaba? Abi!
Ne oldu?
Kimi patlattık?
Kim patlattı lan?
Reisi.
Reis mi oldu?
Evet, Taypak Sev yazıyordu adam fake atmadıysa.
Volkan Günay yazmış.
Ben hepsine Volkan Günaydın. Abi ana malzemeleri buldum. bin sekiz yüz ya, pek fazla bir şey yok ama var yani yine.
Bence şurayı da patlatalım. Aşağıda olabilir.
Abi aşağıya ben sırf ölüleri için roket harcayacağım. Zaten şu anda kâr değil.
At el bombası. Ve
Bir dakika, ben şu anda şu itemleri almam lazım. Ee, bir dakika beklersin.
Şehirmiş metal. Al ne diyorsun, atalım mı?
Atalım ya, ben sonunda kaldım.
Şu anda adamlar online diye biliyorum ama dikkatli gezelim istersen.
Abi yeterli bir şey bulamadık ya. Ne bileyim böyle
Var var abi, sekiz roket zaten her türlü kârdayız şu anda. Al abi şunları.
sekiz roket de sekiz roket az gibi sanki.
Abi kârdayız yani, ona bakalım. Ne kadar az olsa da yani. Kârdayız.
Sen at bana şey bir tane roket. El, pardon el bombası at bir tane.
Ee, şunu da at.
Şuraya yollayayım ortasına.
Dur abi. Ee, ben bir ilk roketi atayım da yoksa olmuyor abi. Abi adamlar varsa şimdiden söylüyorum, ben öldüreceğim.
Bir tanesi benim ama bak. Tanesi.
O zaman e, ben adamlarına göre seçelim abi.
Evet.
Dur.
İsmine bak. Hangisi daha saygınsa.
Yok abi. Bende roket bu şey var, e, bomba bu. Abi bak direkt gördüğün anda kafayı sıkma da. Al abi, bombaları attım abi, al.
Ha, bomba var. Ben de.
Bakayım be. İyi bari. At ortaya. Allah. Bir tane daha at abi.
Ben
Bir dakika. Burada bir şey yok.
şurada bir şey var. Ha bak şurada şurada bak.
beş yüz metal var burada. Konserve bombası var. Burada bir şey yok yine. Nerede abi?
Öldür lan öldür.
Kale yazmışlar. Bence burası fake evler diyeceğim de. Abi yine aynı işlevi onaylayalım mı?
Aynı şey. Ama bak şuralarda bir şey olabilir mi? Baksana. Buraları kapatmışlar. Ne diyorsun?
Bir şey olacağını hiç zannetmiyorum. Bence o alet dolabı.
Şuraya gelelim, bir şey yoksa buralara olabilir.
Abi bence boş boşuna roket harcıyoruz ama neyse, daha kârdayız zaten.
Başka bak. Parayı mesela
Çık abi. Atma atma atma. Tam çekil. Tam roket patlarken atacağım.
su.
İlk kat abi burası.
Bak kapılar var. Fake mi? Bir sürü kapı var. Bence chest'te bu arada bunlardan
Yok abi, chest odalarını patlattık zaten adamların.
ama çok az şey çıktı.
Abi adamlar zaten reisler patlandı. Hani patlattı birisi. Bunlar, evet sonradan kastıkları bunlar abi.
Patlattın mı sen?
Adam zaten chest odasını fake yapsa niye içine sekiz roket koysun ki?
Benden aldıkları roketi
Ve ve yanına yani iki bin beş yüz sülfür falan çıktı yani. O kadar şey koyacağını zannetmiyorum.
benden aldıkları roketi koydular bunlar büyük ihtimalle.
Bence zannetmiyorum abi. O da olabilir de. Neyse arkadaşlar, e, bu bölümün de sonuna geldik. Tahminen, e, reisleri patlattık. Çünkü yatakların ismi fake değilse yani pek ölü bulamadık açıkçası ama. Burası ilk katı. Abi şimdi üst kata beni bir boostlasan diyeceğim de sadece ikinci kata çıkarım ya.
Çok bir şey ifade etmez bence.
Aynen.
Home çekiyor.
Ee, neyse arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Ee, bölüm biraz kısa oldu, ee, biliyorum ama kusura bakmayın. Ee, ev kolay patladı. <laughs> Bu kadar kapı koysaydı, e, patlatamazdık açıkçası. <laughs> İşimiz zorlaşırdı. Ee, bir dahaki bölümde görüşmek üzere arkadaşlar. Ee, kendinize iyi bakın. Bay bay.
Patlatıp göreceğiz. Fake'se de değilse de artık yapacak bir şey kalmadı. Ee, deniyorum şimdi. Alparslan abi. Hayırlısı bakalım.
İnşallah.
Ben bir F F off yapayım. Fake mi?
Değil.
Oh be. Sil bunu abi.
Sildim.
Tamam. Dur şimdi bir tane çekiç.
Atsana bana e, beş yüz altı yüz olsun. Roket diyorum işte. Taş. Taş değil. Şey ya. O, bana iki yüz üç yüz odun at.
Bende var, bende var oğlum.
Birlikte kuralım şeyi. Daha hızlı olur.
Valla ben kuruyorum abi hemen.
Tamam sen başla.
İyi bari fake yemedik. Oradan zıplayamadım ya. Oo bak.
As içine düştüm. Tam işareti serbest serbest düş.
Ta nereye kadar serbest?
Bana da yapsana bunu aşağı.
Oo. Abi ki.
Ben burada kaldım yalnız.
Dur abi ben bukta kaldım. Hı. Bir dakika.
Bana at bak ne yap söyleyeyim. Bana iki yüz üç yüz odun atsan birlikte yaparız aslında.
Geliyorum geliyorum. Gel abi. Aa, al abi attım.
Sana geliyor. Geldim.
Şimdi abi.
Bir dakika şuradan bakayım ben.
Ee, şimdi burada alet dolu başlıyor. Tam şurada bitiyor. Tam burada. Şimdi şuradan bakıyorum. Buralara fe-, fake abi.
Taş varmış gibi. Aynen hep fake odalar var. Tam ortadan patlatmamız lazım.
Bir dakika şurada. Abi şurada fırınlar var. Ne ya?
Volkan şöyle mi yapsak var mı?
Bunlar fırınlar değil ya, bir dakika.
Şu ikisinin ortasına roket atalım.
Abi bir dakika, anladım anladım da bir dakika. Şu aradan bak metalle. İlk kat fake ya, buralar full fake abi. Ee, ben bomba atacağım, bomba.
Bak şöyle ikisinin arasına bir roket bir el bombası.
Deniyorum şansımı abi.
Uzaktan atalım. Atacağım. Tamam bir el bombası at.
El bombası atarım.
Dibinde yapar. Eyvah.
El bombası atmıyor abi.
Ya, burada mı? Atmayalım ya.
Atmıyor.
Ah, at bir tane.
Bak böyle kaldı abi valla. Oha. Bu görüyor musun beni şu anda? <laughs> Al abi.
Tamam.
Kimi patlattık?
Kim patlattı bu?
Reisi.
Reis mi orada?
Evet, Taypak Sev yazıyordu adam fake atmadıysa.
Volkan Güray yazmış.
Ben hepsine Volkan Günaydın. Abi ana malzemeleri buldum. bin sekiz yüz ya, pek fazla bir şey yok ama var yani yine.
Bence şurayı da patlatalım. Aşağıda olabilir.
Abi aşağıya ben sırf ölüleri için roket harcayacağım. Zaten şu anda kâr değil.
At el bombası. El.
Bir dakika, ben şu anda şu itemleri almam lazım. Ee, bir dakika beklersen. Şehirmiş metal. Al, ne diyorsun, atalım mı?
Atalım ya, ben solda falan.
Şu anda adamlar online diye biliyorum ama dikkatli gezelim istersen.
Ya yeterli bir şey bulamadık ya. Ne bileyim böyle
Var var abi, sekiz roket zaten her türlü kârdayız şu anda. Al abi şunları.
sekiz roket mi? sekiz roket az gibi sanki.
Abi kârdayız yani, ona bakalım. Ne kadar az olsa da yani. Kârdayız.
At bana şey bir tane roket. El, pardon el bombası at bir tane.
Ee, şunu da at.
Şuraya yollayayım ortasına.
Dur abi. Ee, ben bir ilk roketi atayım da yoksa olmuyor abi. Abi adamlar varsa şimdiden söylüyorum, ben öldüreceğim.
Bir tanesi benim ama bak.
O zaman e, ben adamlarına göre seçelim abi.
Evet.
Dur.
İsmine bak. Hangisi daha saygınsız?
Yok abi. Ben de
Evet arkadaş.
tam ortasını geçip atmaya çalışıyorum.
Evet.
Atamıyorsan yanıcı atayım olmadı. Belki kırılır.
Yanlış işliyor mu da yine?
He iş. İyi bari.
Oo, chest.
Yok artık.
Boş, boş, boş.
beş patlayıcı madde.
Fake mi? Gerçekten
Abi e, biraz bir şeyler buldum. sekiz roket.
süper.
Ciddi misin? Abi arkadaşlar çok güzel. Tam chest odasına. Vallahi helal olsun. altı büyük sağlık, altı büyük sağlık çantası.
Ya ben buranın chest videosu olduğuna inanmıyorum.
Müthiş. Bence bence chest odası abi, sekiz roket çıktı. sekiz roketi ya
Ya daha bir şeyleri var dedim. Ama şuraya da aynı taktik yapalım. Hatta ben ilk başta el bombası atayım.
tamam. Tamam. Yo yo atma. He, ya aynen.
Direkt roketle şans.
At. Bir dakika abi, o zaman bekle. Bak buradan nasıl çıkacağız abi? Buradan home çekerek çıkabileceğiz tek.
Atacağım.
İnşallah yanlış atmam roketi. Abi düşersem kaldır. Çıkma abi, at. Oo, bura patlamadı. Burayı hiç işlemedi. Abi full fake. Full fake. Yatakların ismi Volkan e, Günay yazdım ben. Serkan Ev yazıyor abi. Serkan B'ye mi acaba? Abi!
Ne oldu?
Merhaba arkadaşlar, ben Volkan. Bugün arkadaşlar sizlerle beraber Rust'ın yeni bir bölümüyle daha karşınızdayım arkadaşlar. Ee, Base'de yaklaşık olarak e, bizim klan olarak bizde bir elli beş roket yedi C dört var. Ee, sağ klanında da yine bir orada da bir otuz kırk tane var. Ee, toplam bayağı bir roketimiz var. Yavaş yavaş raidlere başladık ki daha çok barutumuz var, yakıtımız var. Maden ocağına falan çalıştırıyoruz hep. Ee, şimdi yanımda Alparslan abi var. Hoş geldin abi.
Ee, Alparslan abi büyük ihtimalle sesi gelmeyecek. Kusura bakmayın. Ee, ben çünkü genellikle Skype sesini kısıyorum e, oyunda ses kasmak için. Ee, Alparslan abinin sesi bana geliyor fakat size gelmeyecektir. Ee, biz düşünüyoruz ki arkadaşlar şimdi şöyle bir base bulduk. Çok gerçekten bayağı fazla madde harcamış. Malzeme harcamış. Ee, şimdi gördüğünüz üzere iki kapı var. Şuradan baktık daha demin. İnşaat engeli en son orada bitiyordu. Ee, iki kat fake var. Şimdi iki saat roketle girene kadar dedik ki iki C dört getirelim. Hani patlatalım şu alet dolabını dedik. Ama alet dolaplarının fake olma olasılığı da var. Ama şöyle bir şey düşündük. Şurada alet dolabı olsa ta buraya kadar uzanıyor, görüyorsunuz. Şurada bitiyor tam. Ee, bence bu fake olmadığını düşündüm ben. Ee, bilmiyorum şimdi.